CHP 1,5 yıl sonra bir kez daha kurultaya gidiyor. CHP lideri Özgür Özel, Kılıçdaroğlu'nu yenerek genel başkan seçildiği son kurultayla ilgili ortaya atılan şaibe iddiaları sonrası partiye kayyum atanacağı iddialarının önünü kesmek için olağanüstü kurultay kararı almıştı. Bu hafta sonu yapılacak kurultayda Özgür Özel'in tek aday olması bekleniyor. Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne yapacağı ise merak konusu. Kılıçdaroğlu aday olacağına yönelik iddialarla ilgili soruları yanıtladı, kesin ifadeler kullandı.
Delegemizin iradesini ortaya koyuyoruz, tazeliyoruz. Dost olana güven duyduğu için memnuniyet, düşman olana da neye kalkıştıklarını ve durumun ne olduğunu görmek için mahcubiyet vaat ediyoruz.
CHP 6 Nisan Pazar günü olağanüstü kurultay yapacak. Ankara Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde 1323 delege sandık başına gidecek. Genel Başkan, parti meclisi üyeleri ve Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri belirlenecek.
Kayyım rezaletini gündeme getirenlere, bunu aklından geçirenlere, CHP kongresine laf edenlere delegelerimiz sandıkta gerekli cevabı verecekler.
Mevcut Genel Başkan Özgür Özel yeniden aday. Ancak gözlerin çevrildiği bir diğer isimse Selefi Kemal Kılıçdaroğlu. Kurultayda aday mısınız sorusu sorulan Kılıçdaroğlu daha önce ben ilk genel başkanlıktan beri hiçbir zaman çıkıp genel başkan adayıyım demedim. Kurultayda kimi seçerse o doğru olur mesajı vermişti. Bugünse Habertürk'ten Muharrem Sarıkaya'ya konuştu. Aday mısınız sorusuna açık açık herkes aday yapıyor ama ben aday değilim dedi. Ankara delegelerinden Elmas Kübra Karaca da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bu kritik süreçte partimizin içinde bulunduğu kaosu aşmak ve güçlü bir direnç göstermek adına Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu göreve davet ediyorum ifadelerini kullandı. Bu çağrı bir tercih değil bir zorunluluktur yazdı. Tartışmalar sürerken bazı delegeler ve eski il başkanlarının Kılıçdaroğlu için göreve davet adı altında imza toplamaya başladığı öğrenildi. 600 imza bulunursa aday olacağı iddia edilen Kılıçdaroğlu, madem istemişim niye az olsun? Şöyle 750-800 olsaydı bari az demişler 800'ü geçseydi şeklinde esprili bir yanıtla o iddiayı da yalanladı. Kemal Kılıçdaroğlu kurultaya katılıp katılmayacağı sorusuna ise davetiye gelmişse giderim yanıtını verdi.